Merhaba arkadaşlar. Bugün Minka ve Maviş alışverişe gidiyor. Maviş, Maviş.
Efendim.
Minka'nın annesi.
Efendim Minka'nın annesi.
Bir saniye. Baba bir saniyelik. Tamam. Benim önemli ve bakımım var. O yüzden sadece ananas ve Minka'ya diş macunu gerekiyor.
Tamam, Minka ile gidiyoruz biz.
Tamam. Minka büyüdü artık. Sepeti taşıyabilirsen ona yardım et.
Tamam. Hadi Minka al sepeti.
Alacağım, dur. Alıyorum. İşte. İşte.
Ne alacağız Minka?
Annem söylemişti bir ananas ve bir diş macunu.
Evet.
Bu kadar. Merhaba Portakal. Ah benim.
Merhaba Portakal.
Bunları ben bipleyeyim bip. İşte poşeti koyayım buraya. İşte. Bekleyeyim bip. İşte paketleyiniz. Niye?
Bunu sen taşı, diğerini de ben taşıyayım Minka.
Olur mu abi? Hadi al.
Teşekkür ederim.
Hadi annemlere gidelim. Ah birkaç. Aa, düştüm.
Minka'nın annesi.
Ah dur, şu raflardaki şunlar düşmüş. Yapabilir miyim? Ay. Ding dong. Hadi. Hadi Maviş.
Bekliyorum ben burada, sen veya ne onayı.
Alayım böyle. Hadi sen arkadaşlarına git.
Teşekkür ederim.
Önce bir senin.
Teşekkür ederim Minka, bay bay.
Cın cın. Ah, çantayı gelmiş olmalı ve Maviş. Af nerede? Maviş arkadaşlarına git.